Selamun Aleyküm kardeşlerim. Ayrıca barış üzerinize olsun. Allah rızası için Doğrular kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz maalesef yine Profesör Doktor Gazi Özdemir abimiz. Dün kendisinin e, bir videosunu yapmıştım. O videoda kendisi cennette beden olmayacağını, yeme içme olmadığını, seks olmadığını, yani cennete girecek insanlara verilecek bir eş olmadığını, cennete ruh olarak gireceğimizi söylemişti. Biz de bunun doğru olmadığını e, ayetlerle ispat olarak e, bir video yapmıştık. Şimdi bugün yine Gazi abimizin başka bir videosu var. E, orada da yine ayetleri yanlış çevirmiş. Yani bu ayetleri okuyup neden yanlış çevirdiğini bilmiyorum. Allah bilir. Bunu inşallah kendisi bilerek ve isteyerek yapmıyordur. Hani ben bir aslında bir tahminim var. Yaşından dolayı saygı duyduğum için neden olduğunu söylemek istemiyorum. Sadece direkt şimdi konuya girelim. Şimdi size bir iki dakikalık bir videosu var. Onu seyrettireceğim. Ondan sonra ayetlerin ışığında yine e, maalesef söylediklerinin hem saçma hem de e, maalesef ayetleri anlamamış olduğunu göstereceğiz Allah'ın izniyle. Şimdi e, bakalım, dinleyelim kardeşlerim ne diyecek. Ondan sonra tekrar konuşalım.
Bin, üç bin iki yüz senedir biz e, kadının erkekten kem, kaburga kemiğinden yaratıldığı ön yargısında piştik. Ve bu ön yargıyla ne oldu? Kadın erkekten türemiş oldu. İkinci aşamaya düştü kadın. Şimdi halbuki e, Ali İmran suresinin elli dokuzuncu ayeti şöyle der. İnne mesela İsa indallahi ke mesela Adem. Açık açık e, şey şöyle e, meallerdeki tercümesini söylüyorum. yirmi iki tane ben e, meal almışım. Ve bunların karşılaştırmasını yaparak gidiyorum bu konuyu işlerken. yirmi iki Kur'an'ın temel tercümesinden bir tanesi de benim. Hangi, ben ne yapmışım? on tanesi, mealin on tanesi Allah katında İsa'nın yaratılışı Adem'in yaratılışı gibidir der tercümede. Üç tanesi Allah katında İsa'nın örneği Adem'in örneği gibidir. Anlaşılıyor mu? Anlaşılmıyor. Bir tanesi İsa'nın durumu Adem'in durumu gibidir. Anlaşılıyor mu? Anlaşılmıyor. Bir tanesinde İsa'nın doğum örneği Adem'in doğum örneği gibidir.
<laughs> Bir tanesinde babası, İsa'nın babasız dünyaya geliş hali Adem'in hali gibidir. Şimdi ben bunlardan tuttum, e, tercüme olarak e, şunu çıkardım. Bu ayetle, bu ayetin e, Ali İmran elli dokuzda. Şimdi İsa, Hazreti İsa'nın annesi var mı? Var. Burada İsa da Adem'in gelişi gibidir diyor.
Hı hı.
Dünyaya gelişi. E, İsa anneden doğmuş oldu. Babası var mı? Yok. Peki o zaman Adem de bir İsa gibi ise o zaman Adem'in de annesi var. Ama babası yok. İsa gibi çünkü. O zaman ne oldu?
Hı hı.
İlk yaratılan Adem erkek olarak Adem değildir. Ve ilk yaratılan erkek değildir. İlk yaratılan Adem'in annesidir. Yani ilk yaratılan kadın o çıktı ortaya.
Kadındır.
Ve benim de e, mantıken ve yıllar içinde vicdanımın da kabul ettiği bu. Çünkü ayete uygun.
Evet kardeşlerim, duyduğunuz gibi belki birçoğunuz şaşırmıştır. Birçoğunuz şoka uğramış olabilir. Ben şaşırmadım. Neden? Çünkü dediğim gibi dün bir videosunu yapmıştım. Artık adam e, Gazi abiye bir şeyler oluyor. Ben söylemek istemiyorum. Dediğim gibi bir tahminim var ama onu söylemek istemiyorum. Şimdi direkt e, konuya geçelim. Ali İmran suresi elli dokuzuncu ayete bakalım kardeşlerim. Ondan sonra konuşmaya devam edelim. Şimdi kardeşlerim kendisi ayetin ön kısmını okudu. E, ayetin ikinci e, kısmını okumadı. Arka tarafını. Ben şimdi size Arapçasını bir dinleteyim. Birçoğunuzun e, ayetin sonunda ol demesiyle Rabbimizin her şey hemen olur diye bir kelimemiz var biliyorsunuz. Kün feyekün, yani kün ol der Rabbimiz, feyekün o şey de neye ol dediyse o şey de hemen olur. Bakın şimdi Gazi abimiz ayetin başını, yani şu kadarını okuyor. Bakın şimdi kardeşlerim size göstereyim ben onu.
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم.
Yani şimdi bu burada ne diyor Rabbimiz? Hazreti Adem'in durumu yaratılış bakımından Hazreti İsa'nın durumu gibidir. Ama devamını okumuyor. Devamını ben Arapçasını söyleyeyim, size Türkçesini de okuyup tekrar devam edeceğiz Allah'ın izniyle.
خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون.
Evet, duyduğumuz gibi en sonunda kün feyekün, Rabbimiz ol der, o da hemen oluverir. Şimdi ben size Türkçesini okuyayım ayetin. Ali İmran suresi elli dokuzuncu ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Şüphesiz Allah katında yaratılışları bakımından İsa'nın durumu Adem'in durumu gibidir. Onu topraktan yarattı.
Sonra ona ol dedi, o da hemen oluverdi. Şimdi burada Hazreti İsa ile Hazreti Adem'i Rabbimiz örnek gösteriyor. Yaratılış bakımından durumları aynı aynıdır demek istiyor. Ama maalesef Gazi abimiz ne diyor? Ha diyor, şimdi demek ki bak Hazreti İsa nasıl yaratıldı? Hazreti İsa Rabbimin bir mucizesi olarak aynı deminki ayeti okuttuğumuz ayetin en sonunda kün feyekün bir ol demesiyle e, Meryem anamız hamile kaldı. Yani o Allah'ın mucizesidir Hazreti İsa. O şekilde hamile kaldı. Ol demesiyle. Aynı şekilde Rabbimiz Hazreti Adem'i de yaratırken aynı şekilde kün feyekün, toprağa çamura ol dedi. O da hemen oluverdi. Yani Rabbimizin burada anlattığı bu. Ama maalesef Gazi abimizin anlattığı değişik. Ayeti idrak edememiş. Ona göre işte Hazreti İsa nasıl annesi varsa demek ki Hazreti Adem'in de annesi var. Ha demek ki o zaman Hazreti Adem'in annesi de varsa ilk yaratılan insan demek ki Hazreti Adem değil, Hazreti Adem'in annesi. Burada ne diyeyim bilemedim. Gazi abi de, dediğim gibi aslında yaşına saygım var. Yaşı da ilerlemiş. Söylemek istemiyorum aslında. Benim bir tahminim var. Ama onu söylemeyeceğim. Onu da sizlere bırakıyorum. Belki bazılarınız e, tahmin etmiştir. Zaten kardeşlerim bakın dün de bir video yapmıştım. Orada da cennette yeme içme yok, beden yok, huri yok, eş yok. Oraya ruhlar olarak gireceğiz demişti. Onları da ayetlerle açıklamıştık. Yani bu ikinci, hatta daha bir tane daha e, bir yanlış ayeti çevirdiği bir yanlış daha var. Onu da yarın veya öbürsü gün Allah izin verirse e, yayınlayacağım. Yani benim demek istediğim fazla aslında bir şey yok. Ayetin e, anlamı e, bana çok açık. Elhamdülillah Rabbimin verdiği ilime dayanaraktan burada İsa'nın durumu Adem'in durumu gibi, durumu gibi aynıdır demesi, yani Hazreti Adem'in de bir annesi vardı ve o annesi babasız hamile kaldı anlamında değil. Hazreti Adem'in durumuyla Hazreti İsa'nın durumu aynı şekilde. Hazreti Adem'e nasıl toprağa yönelip Rabbimiz ol demesiyle olduysa, Hazreti İsa'nın durumu da aynı şekilde ol demesiyle Hazreti Meryem annemiz hamile kalmıştır. Burada Allah'ın kudretini, gücünü, mucizesini aynı olduğunu anlatıyor. Ama maalesef Gazi abimiz burayı anlayamamış. Ona göre demek ki bunların ikisinin durumu aynıysa, Hazreti İsa'nın annesi de olduğuna göre demek ki Hazreti Adem de e, kendisi ilk yaratılan insan değil, demek ki annesi vardı. O yüzden de ilk yaratılan insan erkek değil, kadın, yani Hazreti Adem'in annesi diyor.
E, söyleyecek bir şey yok. E, umarım e, iyi açıklayabilmişimdir. Bana göre ayet çok açık. Rabbimizin ne demek istediğini ben çok açık anladım. E, anlamak istemeyen insanlara da diyecek bir şey yok. Allah hidayet versin. Yani burada söylenecek fazla bir şey de yok. E, videoyu da uzatmak istemiyorum. E, her zamanki söylediğim gibi kardeşlerim, Allah rızası için lütfen Kur'an-ı Kerim'i okuyun. Anlamadığınız yer olursa bu kardeşiniz, bu abiniz burada. Sizlere yardımcı oluruz elhamdülillah. Ee, gücümüzün yettiği kadar, Rabbimizin bize verdiği ilim kadar sizlere yardımcı olmaya çalışırız. E, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.